Trump'ın birinci başkanlık döneminde Amerika her zaman olduğundan daha da fazla bir şekilde Siyonizmin emrindeydi. Siyonizme hizmet etti. Biliyorsunuz Trump'ın başkanlık döneminde, bir önceki başkanlık döneminde uluslararası hukuka aykırı bir şekilde Kudüs İsrail'in başkenti olarak ilan edildi ve Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliğini, İsrail Büyükelçiliğini Kudüs'e taşıdı. Trump şimdi ikinci başkanlık döneminde de İsrail'in emrinde olduğunu, Siyonizmin kölesi olduğunu daha ilk günden açık bir şekilde göstermiştir. Donald Trump katil Netanyahu'yu kabulünde sarf ettiği cümlelerle tarihin en derin kırılma anlarından bir tanesini başlatmış oldu. İsrail'in katliam şakşakçısı Trump, Gazze'yi Amerika olarak biz devralacağız diyor. Gazze'lileri Ürdün'e ve Mısır'a göndereceğiz diyor. Gazze'ye dünya vatandaşlarını yerleştireceğiz diyor. Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ve Ürdün Kralı Abdullah'a da buradaki Gazze'lileri kabul etmesi gerektiğini ifade ediyor. Trump, Gazze artık bir Amerikan toprağı olacak diyor. Biz biliyoruz ki Gazze'ye İsrailli işgalciler yerleştirilecek. Filistinlilerin yurdu Siyonist Yahudilere yurt olarak verilecek. Katliamın şakşakçısı, Siyonizmin kölesi Donald Trump bu planı açık bir şekilde ifşa etti. Hiç utanmadan, sıkılmadan, çekinmeden bütün dünya kamuoyuyla paylaştı. Bütün bunlar Büyük İsrail planının yürümeye devam edeceğini, Trump'ın diğer Amerikan başkanları gibi, aynen Biden ve diğerleri gibi Siyonizmin emrinde olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Gazze'lileri kabul etmesi için Mısır ve Ürdün tehdit altındadır. Susması ve sürece karşı çıkmaması için Türkiye ve Suudi Arabistan baskı altındadır. Ateşkes oldu, savaş bitiyor, kötü günler geride kaldı diye sevinç naraları atanlara uyanın, uykudan uyanın diyor. Kötü günler geride kaldı, evet. En kötü günler kapıdadır. Ateşkes Gazze'lilerin gözyaşı dinsin diye değil, Amerikan işgali başlasın diye yapılmıştır. Trump'ın bu açıklamaları, bu ifşaları bu gerçeği açık bir şekilde ortaya koymaktadır. İsrail rehinelerini geri aldıktan sonra savaş ve işgal acımasız bir şekilde tekrardan devam edecek. Asırlardır yürüttükleri Büyük İsrail planı sürdürülmeye devam edecek. Buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Yeniden Refah Partisi olarak ve bu konuda aslında 85 milyon milletimizin de sesi ve soluğu olarak sesleniyoruz. Nerede kaldı uluslararası hukuk? Nerede kaldı insan hakları? Batsın sizin medeniyetiniz, soykırıma sessiz kalan medeniyetiniz batsın. İşgale sessiz kalan medeniyetiniz batsın. Milyonlarca masumu silah zoruyla göçe ve ölüme zorlayan zorbalığınız batsın diyor.